Evet arkadaşlar, bugün sizlerle serinin üçüncü bölümündeyiz. İkinci bölümde.
Kötü bir sonuç elde ediyorum.
Birinci bölümde.
Hep ben alıyorum abi ya.
<laughs> Hep sikildik.
Bak ama kabul et, ilk bölümü hakkımızı aldım.
Abi video ama video dışında hep ben alıyorum.
Neyse boş.
Bu nasıl adalet?
Gel.
Ama burası Türkiye. Param varsa adamsın.
Sus tamam sus. Çok fazla.
Hepinizden önce gideceğim.
Sen namı gör. Sen benim namı gör.
Aha bak geldim. Hepinizden önce bir chest aldım mesela. Bir ay bir yok. Bok çıktı.
Geri zekalı. Girdiğin, girdiğin şeydeki yemekleri ben aldım lan.
Bir kılıcım var. Gözüne sokmak için.
Sen nasıl bir insansın?
Ben şu adamı sikeceğim. Gözüm kaldı.
Dur kanki. Hangisi kanki söyle.
Şunu.
Tamam.
Durun konu. <laughs> Arkasına geçiyor. Steve diye bir adam var.
Shift'e basınca da bir şey.
Ben onu sikeceğim.
Oğlum şu demirliğe bak. Seni ben amına oğlum çocuk.
Şunu sik şunu. Önümdekini sik. Steve'i sik.
Lan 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 lan.
Amına koyayım ya. Orospu çocuğu.
Lan öleceğim oğlum ya.
Ananı sikerim ananı.
Sen nasıl bir arkadaşsın ya?
Yemek yemek amına koyayım yemek.
Ya abi canı azaldı, canı azaldı, canı. Oha lan tek attı çocuk.
Sik şunu. Yemek ver amına koyduğum.
Çocuğa tek.
Arkanda bir var.
Aa, kaçma.
Arkanda bir var. Kaçma yemek.
Benim de yemeğe ihtiyacım var. Oğlum hiç yemek yok mu? Sen nasıl insansın?
Oğlum hepsini sen aldın ya göt.
Lan ne ben aldım hepsini. Adama da alak o zaman. Gel. Oo değişik fantezi.
Sen de alacaksın, ben de alamam.
Ra ba ba ba.
Burası alemi.
İnsanlar alemi. Ra ba ba ba.
Değişik bir fantezi. Ratatatam. Ben dalarsam ölürüm geri zeka.
Gel gel balta aldım. Gel gel dalma dalma balta aldım.
Amına koyayım değişik bir fantezi. Da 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 dam ready. Abi ben dalıyorum valla.
Diye balta.
Sik şunu ya, sik ya, sik amına koyayım ya.
Ye tek attım.
Oo siktim.
Giy hemen üstlerini.
Değişik bir fantezi. İnsanlar alemi.
Kalırsa demir sus lan bir sus bağırma. Üst veya yemek ver.
Ne?
Çünkü diye balta buldum. Ee,
Abi demir bot var o kadar.
aha. Tamam de demir bul bende demir var.
Oğlum üstümden giyiyorum gidiyor lan.
Yemek versene. Ya wow sen giyiyorsun rahat ol.
Dur ben bir yiyeceğim. Etrafımıza bak Mert. Crunch H on bir diye bir adam var.
Ya tamam sen bana yemek at diyor. Ben sana
Al yediğimin son parçaları.
gerizekalı kırıntıları veriyor. <laughs>
Abi de ekmek varmış.
Kaç tane verdin oğlum? Ay bir tane.
Ekmek varmış. Ah.
Şimdi dalacağım burada tek atacağım.
Sokarım amına bile koyarım. İki dakikalık video oldu, ananı beklerim. Senin zırhın ne?
Şey.
Pantolonun?
Full zincir sadece ayakkabı şey. Demir.
Demir. He, benim zırh ve demir. Pantolon. Sen de bana aynısını yap.
Ben gidiyorum.
İki adam var yakınımızda. Kesin savaşıyorlardır. Ha git git abine bırak.
<laughs> Abim misin lan sen?
Değil miyim dayı?
Geri zekalı. Kesin şuradadırlar.
Kesin madendedirler oğlum. Maden buraya yakın lan.
Bak adam buraya o kadar yakın değil ha.
Ortadan gidelim, ortaya gelsin götler.
Ortadan gidelim ortaya gelsin derken.
Ortaya gelince sıçarız. Gel bir yere pusalım.
Ha, dokuz kişi kaldı. Ananı sikeyim.
Burası.
Ha, görmüyorlar sanki.
Çok güzel.
Ben buradan bakacağım.
O biz bu bulduk lan.
Arkana bak.
Allahu Ekber. <laughs> Korktum. Aa, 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 oh be.
Hiç sikimde değil. Ben ortaya gidiyorum.
Abi G oyunun hızını çarpı üç yaptıktan sonra bile parkur ustasıyım.
Leş bir fantezi. Paratatam.
Kanka ben iki dakika şu hack'i kapatayım.
Neden?
Şuraya çıkacağım.
Sen oraya hackle çıkarsın gerizekalı. Ben Aa, adamı gördüm.
Mal ne?
Dal dal adamı gördüm.
Dur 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 dal.
Zırhı mırı yok. Bok bu bok. Sikeriz gel.
Nerede? Gördüm. Dalıyor.
<laughs>
Çocuğa bak, kaçmaya çalışıyor da kaçamıyor, yazık günah. Ana arkası.
Değişik bir fantezi.
Oğlum sen vuracak bir şeyin de mi yok? Lan bu çocuk iblisli fakir, fakir çıktı he.
Fakir çıktı. İtem çıkmadı mı? Bok bu çıktı.
Fakir Emrecan. Mal fakir olan kişiden ne bekliyor?
Sekiz kişi kaldık. Gel ortaya bakalım.
Fakir kişiden ne bekliyor? Belki diye kılıç mı çıkması? on tane diye mi çıkması?
<laughs> Evet bekliyorum.
Ya on tane diye çıktı, iki tane kılıç yaparız. Bir de chest plate yaparım. Amına koyayım.
Ee, ah chestler.
Chestler.
Sen daha ben geliyorum. Ben yavaşım biliyorum.
<laughs> Sen gelene kadar ben süpürürüm lan.
Sadece ikimiz varız yanımda.
Sen gelene kadar ben süpürürüm, rahat ol.
Boş çıktı chest'ten yiyeceğim ben.
Bok yenmiyor kanka. Yiyenler de varsa Allah rahmet eylesin.
Abi bana hiç chest bırakmadın göt ya.
Diyor.
Bok çıktı yemeklere gel. Of.
Oh, yemek fantezisi yaşadım.
Fanteziye.
Yemek fantezisi. Yapalım.
Demir kaks. Oo zarak.
Aldı bir kere.
Ya ananı ya.
Asla.
Ama ne dersin?
Şu bak.
Demir kılıç yap bana.
Gel pantolon ver.
Ne pantolon?
Demir.
He, gelirim.
Gel küçük küçük küçük.
Alırım bir daha.
Daldım ona sana biraz.
<laughs> Sikerim. Videoyu sikersin yapma. <laughs> Allah canım.
<laughs> Vallahi gelemiyorum. Abi çok komiksin. Ben ben demir kılıç yapıyorum.
Attım mı lan? Aa. Tek kafalık kaldı.
Kanka demirim varsa demir kılıç yapalım.
Demirim yok yiyeceğim mi? Demir çıkmadı mı ortadan?
Çıktı da ben kendime yaptım işte. Ben de onu diyorum ya.
Göte sok, göte soktum seni.
Sende var mı dedim olsa.
Yok ama. <laughs>
O zaman hemen şuradakine bakmalıyız. Telefon kapanma. Kanka takılmış. Telefon doldu lan. Burada da yemek. Abi ne var bu yemekte? Gel lan madene gidelim bari.
Maden o kadar yazık bu. Mine...
İstersen ben gidip geleyim iki dakika.
Hayır kanka madende Minecraft P madende epik değil ya.
Abi ben gidiyorum ya.
Daha çok orada şalterli işler olduğu için.
Kanka ben seni bekleyemem <laughs> oğlum. Çok çok yavaşsın.
Neyse çok komik değil. Lan sen misin oğlum?
Senden önce, senden önce gittim anasını satayım ya.
Sen de benim dalıyorum. Bu ne? Orada.
Orada da bir chest var, onu ben alacağım.
Sen namı dör.
Ya amına koyayım seni.
Ben uçuyorum. Senin gelip buradan chest'e kapacağım.
En son kaç kişi kalmışız? beş kişi kalmışız. Vip vip öldürmüş.
Kanka ben bayağı bir ilerliyorum. Burada şurada adam adam yok. Adam olsa da yaparız on iki dakikada ama adam yok. Riske bile sokamam.
Adam yapma günahtır enen ki göttür oğlum sike atarım.
Kanka okey. Ha, sen misin?
Yarak yiyeceğim mi?
Böyle anlamıyorum da seni.
Gel şuradan çıkalım. Şurada da chest var. Altta chest yok.
Altta chest var mı?
Tamam ben buradakini alıyorum ama.
Dikkat et yere düşme be kardeş.
Dibimizde oyun hayatımız adlı bir adam varmış. Onu alabiliriz.
Seni döverim çocuğum. Kim alır ben onu, onu bilemem.
Günahtır enen ki. Bir demir buldum.
Helal, o zaman gidelim hemen.
Senin kaç demirin var?
Nereden aldın lan o demiri? Ha orada.
Ben burada bir chest buluyorum. Aa.
Vay adam pro.
Ortaya gidelim. Gel.
Ama bende de demir var işte, hadi gidelim.
Bir dakika ananın. Hadi koş.
Kanka ben buradan çıkamıyorum. Al işte.
Amına koyayım seni. Sikerim ananı. Hiç sikimde değil, ben gidiyorum.
Geri kal, demirler bende.
Ananı. Çık amına koyayım.
Çıktım. Tam şimdi nasıl çıkacağım? Al işte. Nasıl bir hatta? Aa çıktım. Nasıl çıktığımı bilmeden.
Laga gel lan, gidemiyorum buradan.
Nerede? Nereden gidiyor?
Oğlum koş koş lan koş.
Nereden gidiyoruz? Geri zekalı.
Ama döndüğün yoldan gel gerizekalı.
Aa, döndüğümüz yol burada değil ki.
Takıl sen. Demir ortaya gel ortaya.
Dur abi ben şuradan çıkarsam ortayı görürüm herhalde. Aa sandık. Dia.
Bir tane V I P var ama kanka sıkıntı var orada.
Dia buldum.
O V I P'i öldürselerdi iyiydi. Biz öldürmeyelim.
Dia buldum. Koşuyor ortadayım.
Ortada mısın?
Adam var.
Siktim onu.
Korktum.
Oyun hayatımız geldim.
Hayır. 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 Hayır diye kılıç yapmam lazım. Aa ya.
Ananın amı, ananın amı, ananın amı dört kalp, ananın amı dört kalp öldürdük.
Oha lan çocuğa tek attı. <laughs> Sen de öl. Hadi görüşürüz.
Değişik bir fantezi. İnsanlar alemi, yaraklı bam. Bam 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 bam, yaraklı, ben öleceğim.
<laughs> Videodayız lan, bağırma.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Sik şunu ya.
Tamam ben de alıyorum. Oğlum bütün işi ben yapıyorum. Gidip diye kılıç yapacaktım, yetişemedim.
Kaç çıktım, o kaks varmış, tamam.
Ne güzel. Bende de kask var, zırh yok.
Ben de set oldum. Yerde vardır ya.
Nerede oğlum?
Ben bakayım şöyle bir.
Yok mu abi ya? Şaka maka motherfucker ya. Şaka gibi.
Ben de de yok affedersin canım. <laughs> Sen de bir kılıç, ben ben ne yapacağım, göt oldum oğlum ben burada.
Şerefsiz ya. Ya aynen oğlum, yetişseydim demir kılıcı alırdım. Ben kendime diye yapacaktım.
Aha burada var bak, bunları alabiliriz. Ha dur dur ben şuradaki okları bir alayım.
Hayallerim var. Ne alacaksın lan geri zekalı?
Almadın mı lan? Almamışsın. Ok var mı sende, verir misin?
Ne yapacağım?
Götüme sokacağım Allah Allah.
Yayın mı var?
Yayı da alacağım işte şuradan.
Bende yay var.
Abi.
Diamond X'e atıyordu az.
Diamond Aksem yazıyordun.
Hmm. İyi ki atmadım. <laughs> Yoksa ölürdüm oğlum. Alırdı. Demir kılıç vardı hatta. Ne vardı hatta? Demir üç var.
Ha, aldım baba, hadi. Hadi git. Hadi.
Dur oğlum şunları atarım. Bu son olsun. Abi ikide bir yerden üç geliyor, bu ne? Değişik fantazi. Rapapapam. Sanki çılgınlar gibi. Rapapapam. Aha. Okları da aldım. Uçacağım şimdi. Ya zaten vuramıyoruz ki, o da saçma.
Ya sikerim ananı. Hep sen alıyorsun zaten anasını.
Neyi?
Hep sen alıyorsun. Oku oku amına koyayım.
Ha, ok al.
Götüne sokayım ya. Çok fantezi bir şey deneyeceğim.
<laughs> Ne diyeceğim?
Hı. İnsanlar alemi kovalı dan. Dan dan. Fantezi bir şey deneyeceğim, dur kanka. Şu kovayı alabilirsem.
<laughs> Ne yapacağım?
Çok fantezili bir şey deneyeceğim, yemin ediyorum.
Oha la.
Ha, al onu da al tamam. Al video kapıyorum abi.
Aldım. Dur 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 daha kapışma.
Her boku sen alıyorsun amına koyayım.
Aldım kanka lavı.
Her boku sen alıyorsun. Şu ortaya dök, ortaya dök. Am gözükmüyor bile, az siktir ya. Kovayı da sen al zaten.
Bak sadece ortada. Ah ah beni yakıyor. Oha. Nasıl oldu lan bu?
Oyun çökecek sandım ya.
Ben onu aynen oyun çok çok zannettim. Dur bakalım.
Lava al kanka, lava. Hadi berabere kalacağız.
Ben şu... Abi öldüm.
Ve Oğuz Berke kazanır.
<laughs> Sus lan sus.
Yeah yo. Fuck böyle olur arkadaşlar. Hoşçakalın.